Denizkızı Elif, renkli pulları ve parlak gözleriyle tanınan bir deniz kızıydı. Ancak içinde bir yerlerde hissettiği boşluğu ve eksikliği bir türlü anlamlandıramıyordu. Bir gün, derin okyanusun en sakin bölgelerinden birinde dolaşırken, ona eski bir deniz kabuğu rastladı. Kabuk, ona içindeki iyiliği keşfetme fırsatını sunacaktı. Elif, merakla kabuğu açtı ve içinden parlayan bir ışık çıktı. Bu ışık, Elif'in içindeki iyiliği temsil ediyordu. Denizkızı Elif, içsel iyiliği keşfetme yolculuğuna başlamıştı. İlk adım olarak, Elif, okyanusun derinliklerinde dolaşırken diğer deniz canlılarıyla etkileşime geçmeye karar verdi. Onlara yardım etmek, onların ihtiyaçlarını dinlemek ve empati kurmak, Elif'in içindeki iyilik ışığını daha da parlak hale getirdi. Bir gün, Elif, denizaltı dünyasında bir sorun yaşayan bir balık sürüsüne rastladı. Balıkların su yüzeyine çıkamadıklarını ve bir tehlike altında olduklarını öğrendi. Elif, içindeki iyilikle dolu olan kalbinin rehberliğinde, balıklara yardım etmeye karar verdi. Elif, diğer deniz yaratıklarıyla bir araya geldi ve birlikte hareket ettiler. Birlikte çalışarak balıkları güvenli bir bölgeye taşıdılar. Elif'in içindeki iyilik ışığı, tüm denizaltı dünyasını aydınlattı. O gün, Denizkızı Elif, içindeki iyiliği keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu anladı ve bu iyiliği diğerleriyle paylaşmanın gücünü hissetti. Artık denizaltı dünyası, Elif'in içsel iyiliğinin ışıltısıyla daha da güzelleşmişti.